TRT'deki milli takım maçlarını, UEFA maçlarını izlerken problem yaşıyorsanız %100 çözümle geldim size. Kanalımızda bu konuyla ilgili 3-5 tane video var ama en güncel video budur. Ben LG marka bir televizyon kullanıyorum ama gösterdiklerimi televizyonunuzda bularak sonuca ulaşabilirsiniz. Öncelikle kumandanızdaki bu çark işaretini bulmanız gerekiyor. LG kumandalarda burada bulunmaktadır. Çark işaretine basıyorum. Açılan ekrandan en alt taraftaki şu 3 noktaya tıklıyoruz ve bu ayarları yapacağımız bölümü buluyoruz. Alt taraftaki kanallara geliyorum. Kanallardan sonra kanal ayarlamaya geliyorum yan taraftan ve OK'ye basıyorum. Daha sonra buradan manuel ayarlama diyorum ve OK'ye basıyorum. Siz televizyonunuzdan transponder düzenle de diyebilirsiniz. Eğer manuel ayarlamadan yapamayacaksanız ben buradan manuel ayarlama diyor ve OK'ye basıyorum. Açılan ekrandan alt taraftaki transponder'a geliyorum sağ ok tuşuna basarak ve OK'ye basıyorum. Bu transponder ayarlarından 11.958 ve One'ın V'si 27.500'ü bulmamız gerekiyor. Hemen burada bir alt tarafta 11.958 ve 27.500'e OK'ye basıyorum. Ve sağ alt tarafta sinyal gücünü gördüğünüz gibi. Bir üst tuşa geliyorum ve buradaki güncelleştire gelip OK'ye basıyorum. Güncelleme işlemi ayarlanmaya başladı. Bunun bitmesini bekliyoruz. Bakın 3/86 diyor. Bunu 86'ya kadar bitmesini bekliyoruz. Onu bekleyene kadar kanala abone olup videoyu beğenmeyi, kalitenizi bize katmayı ihmal etmeyin. Bu güncelleme işlemi bittikten sonra sağ alt tarafta tamamlandı gelecek. OK'ye basıyoruz ve işlemimiz böylelikle bitiyor. Daha sonra kumandamızdaki bu exit tuşuna basabiliriz ya da televizyonumuzu kapatıp açabiliriz. Bu şekilde TRT'ye rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Eğer bu şekilde çözüm bulamazsak hemen ikinci yönteme geçiyoruz. Yine aynı şekilde kumandamızdaki çark işaretine basıyoruz. Q menüye basıyoruz. Açılan menüden yine alt taraftaki 3 nokta gelişmişe geliyoruz. Kanalları buluyorum. Sağ tarafa gelip kanal ayarlama diyorum. Buradan otomatik ayarlama diyorum. Sadece uyduyu seçip ileri diyorum. TürkSat seçili olacak. İleri diyorum. Uydumuz otomatik gelecek. İleri diyorum. Şifreli kanalları atla deyip başlat diyorum. Uydu kanalları gidecek diyor. Bunları muhafaza etmek istiyor musun diyor. Hayır diyorum. Ve kanal arama işlemim başlıyor. Bütün kanalları sıfırdan bulacak. Bittiği zaman tamamlandı diyeceğiz. Daha sonra birinci yöntemde gösterdiğim adımların aynısını tekrar yapacağız. Tekrar frekansımızı ayarlayacağız. Bundan sonra %100 çözüme ulaşmış olmamız gerekiyor. Bize kalitenizi katmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. İyi seyirler, hoşça kalın.